Görülmemiş şekilde ağırladılar. Biz bunun için çok teşekkür ediyoruz. Denizli'mizde iki bin yirmi üç genel seçimlerinde desteklerini istedik. Çok sağ olsunlar. Bizlere ilk olarak kendi sorunlarını anlattılar. Biz zaten başkanımı tanıdıktan sonra kendimizin konuşmasının gerekmediğini, onları dinleyerek onların neler hissettiğini, neler düşündüğünü öğrenmek istedik ilk olarak. Şimdi başkanımızı duyduktan, gördükten sonra bizim çok ihtiyacımız olduğunu beyan ettik biz de. Başkanımızın düşüncelerine, fikirlerine çok ihtiyacımız olduğunu düşündük. Ve bizim yapmak istediklerimizi tek tek anlatarak eğitimdeki sorunlar, sorunlarımızı, sağlıktaki sorunlarımızı, yönetimdeki tabii ki bu hükümetin yaptığı güzel şeylerin yanında yapılması gereken iyi şeylerin nasıl liyakatli yöneticilerle e, takip edilmesi gerektiğini birbirimize anlattık. Ve bundan o kadar mutlu olduk ki başkanımızı tanıdığımız için bu seçimlerde inşallah üç milletvekili, dört milletvekili çıkaracağımıza inanıyoruz. Halkımızın, Denizli halkımızın Yeniden Refah, Refah Partisi'ne, Doktor Fatih Erbakan'a desteklerini bekliyoruz. Milli Görüş'ün mecliste olmasını düşündüğümüzü beyan ettik ve başkanımız inşallah sizi bu konuda çok destekliyoruz dedi. Biz de bu teşekkür ediyoruz. Başkanımıza Allah razı olsun diyorum. Başkanım.
Doğuş Radyo için neler söylemek ister? Şu anda Doğuş Radyo dijital yayın yapan tek radyo Deniz'de. Uydu, internet ve karasal üç kanaldan yayın var şu anda. Radyo Doğuş dinleyiciler neler söylemek ister? Doğuş Radyo dinliyor musun? Düşüncelerin nelerdir başkanım? Buyurun.
Başkanım, Doğuş Radyo'yu e, Denizli'de dinlediğimiz tek radyo olarak söyleyebilirim ben size. Yayınları çok güzel. Hem halk türküleri çok sıklıkla çalınıyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Kendimizi e, halktan gördüğümüz için, halktan biri olduğumuz için şarkılarla, türkülerle